Evet, bir hadis-i şerif, güzel, anlamlı bir hadis-i şerif. Elinize sağlık. Ee, satır olarak bakınca şöyle, eğer bu bir alt hizaysa, şuralar mesela biraz böyle, bu arada buralar böyle boş boş kalmış. Ee, o yüzden bunları birazcık daha mesela şunları aşağıya düşürebilirsiniz. Hani bu, bu kadar böyle şey kalmasın. Aşağılarda bir satır düzeni sağlarken dikkat edilmesi gereken şeyler diye hatırlatıyorum. Ee, birazcık daha bunları aşağıya düşürerek yapsaydınız burası mesela daha güzel görünürdü. Birazcık kısa görünüyor elifleriniz. Buradaki elifler en azından yukarılarda kalanlar. Birer nokta daha uzasa daha şık ve güzel durur böyle bir satırda. Şöyle harf harf bakalım, güzel olan birleşimler var. Başka böyle bir vav var mı? Müstakil, ona bakıyorum. Çünkü yani şuraya kadar böyle bir geriye doğru gidiş var. O da böyle harfi buradan birden kırılmasına sebep oluyor. Çanak kısmı güzel ama şuralardan itibaren artık burayı harfi toparlıyoruz ya. Vav yaparken eğer öyle yaparsanız o vav daha düzgün olur. Şuralardan itibaren artık geriye dönüşe geçelim. Aşağıya kadar şey olarak inmesin. Ee, şu sırt kısmını dediğim gibi birazcık daha çabuk geri toparlamaya çalışırsanız daha iyi olur. Mim nun harfine de bir bakın. Burada bir şu dönüşte bir sıkıntı var. Yani orayı e, şöyle gelip aynı kalemle dönüyormuş gibi düşünün. Aynı kalemle dönüyormuş gibi düşünürseniz o zaman şuradaki o sorun hallolur. Sonra buradan hemen sonra bunun için kavis verip eğilebilir, bükülebilir. Çok ortalara kalmış bu. Bu ve men kânet diye herhalde e, okunuyor. Nun yaptınız yani bunu. Nun yaptıysanız nun birleşimi, mim nun birleşiminde şurası hemen daha erken dönmesi gerekiyor.
Sizin o dönüşü epeyce geç bırakmışsınız. O yüzden mim normal sadece mim gibi, ra kuyruğu gibi olmuş. Onun da tabii ki boyutuna göre de büyük görünüyor. Yani şuralardan hemen dönmesi lazım. Bir de mim, mim başına da dikkat edin. Kef elif birleşiminde şu mesafe ile şu mesafe birbirine daha yakın olmalı. O yüzden şu ilk hareketimizi birazcık daha yatık yapmamız lazım. Normalinden birazcık daha yatık olacak. Sonra şu dönüşü iyi yapmışsınız oraya. Orada sorun yok ama üç noktaya üç nokta gibi. Şu ilk hareketi birazcık daha kefin sereninde çok güzel. Nun T birleşimi harika. Gayet güzel olmuş. Evet. İndehu. Birleşim de iyi ama bu dal birazcık aşağıya düşmesi lazım. Ayın iyi. Biraz küçük dokunuşlarla ayın kaşı düzeltilebilir. Ee, dediğim gibi dalın şu ayrılan yerini birazcık daha aşağıdan yapıp mesela şu şuradan yapsak bu daha güzel olur. Şöyle biraz daha aşağıya düşmesi lazım bunun. Bu küçük olmuş. Birazcık daha onu büyük yapmanız lazım. Şöyle bir iki nokta olsun sizin kaleminizde. Ben büyük bir kalemle yazıyorum. Belli olsun diye. Evet, mim şekil güzel. Bu da birazcık büyük olmuş. Yani şu harfle bu harfi başka bir örneğinde mesela bir yan yana getirin. Arasındaki farkın böyle olmayacağını görürsünüz. Mesela bu daha büyüktür. Mesela mim daha büyük görünüyor sizde. Ee, ama şekil olarak harika. Çok güzel. Sadece biraz küçülmesi gerekiyor. Gözün içerisi biraz fazla büyük kalmış. Evet, emanetün. Ee, dönüş iyi ama şurası biraz fazla derin. Ve bihi Rabbi Yesir'in bihisiyle aynı yapıyoruz burayı. İki nokta genişlik, bir nokta şöyle derinliği var bunun. Biraz derinliği fazla olmuş. İlk başlangıç hareketi de gayet güzel. Sonrasındaki T harfi iyi. Yeni mürekkep ilave ettim. O yüzden böyle bol bol geliyor benim mürekkebim. Evet. Fel yu'eddiha. F elif birleşimi olacak burası. F elif birleşimi için çok yumuşak bir dönüş olmuş. Yuvarlak bir dönüş olmuş.
Evet, şu dönüş dediğim gibi böyle bu kadar yuvarlak değil. Birazcık daha sert köşeli. F elif birleşimine bakabilirsiniz bunun için. Evet, Vav'da bir küçük ayrıntı var. Şuraya doğru gene hani çok sert bir gidiş olmuş. Şöyle daha erken dönüp hani çanak kısmına geçişi şey yaparsak, çanak güzel. Şu mesafeyle dalın bu mesafesi de ikisi de dört nokta olması lazım. Eğer burası dört nokta geliyorsa dal harfi küçük olmuş demektir. Birazcık bu küçük görünüyor. Dal küçük görünüyor. Şekil olarak gayet güzel. Kendi kaleminizle noktalayın siz, öyle zannediyorum. Burası birazcık küçük kalmış. Bunu tabii birazcık aşağı indir, temas etsin. Birazcık daha dal aşağı inebilir. H'nin sağdaki gözü biraz uzun kalmış. Sol normal ve çok güzel ama sağdaki göz birazcık uzun kalmış. Bunu şuralardan dönsek bu harf daha güzel olacak. Biraz uzasa bu elifler sanki daha şık durur. Şöyle deneyin, birazcık uzun yapmayı deneyin. Yani uzun olmasında bir sakınca yok. Çok aşırı ve abartılı uzun olmadığı sürece, ama kısa olunca böyle basık bir görüntüsü oluyor. Evet, lam Y birleşimi. Y'nin çanak kısmı güzel. Şuradaki şu dönüşünü bir inceleyin örneklerinin.
Bu da sanki biraz küçük gibi nun. İlamen. Mim başı büyük, nun küçük kalmış gibi görünüyor burada. Mim şekil olarak iyi ama birazcık küçültülsün. Çok güzel bir bağlantı olmuş. Gayet güzel maşallah, elinize sağlık. Buradaki daha iyi bakın. Tamam. Bu aleyha'daki ayın ayın harfi diğer ayından yapmış gibisiniz. Ayından elife çıkışı aynen F'deki gibi gene birazcık e, yuvarlakça olmuş. Daha biraz köşeli gibi olsun. İki çeşit ayınımız vardı biliyorsunuz. Elif'e kendinden sonra elif, kef, lam gibi harflerle birleşen ayında ikinci hareketimizi daha dik yapıyorduk. Burayı tam son anda sadece bir sağa dönüş yapıyoruz. Şu birleşim yeri kaşının tam ortalarına gelecek gibi ölçüsü var. Yani şu daha dik olsun. Böyle yatık gelmiş ve kaşının daha ilerlerine birleşecek şekilde bir birleşim yeri görünüyor. Evet, şu dönüşte biraz daha sert olsun. H'nin de üst gözü iri görünüyor. Üst göz daha uzundur ama bu kadar iri değildir. Evet, burası iki nokta bunun yüksekliği. Bunun yüksekliği üç noktadır ama dediğim gibi birazcık böyle gözün içerisinin daha kapalı olması lazım. Üst göz iri olmuş birazcık, şekil olarak fena değil.
Evet. İyi. Başka bir metin ibare yazabilirsiniz. Hani bunu tablolaştıracak olsanız bir kere daha yazın derim ama meşk ediyoruz şu anda. Başka bir hadis, başka bir ayet-i kerime yazabilirsiniz. E, boylarına, büyüklüklerine özellikle kendi kaleminizle şöyle bir noktalayın. Bazı tereddüt ettiğim harfler oldu. Mesela şu nun, dal, vav. Bu harfleri bir noktalayın. Satır dağılımında birbirleriyle olan uzaklıkları nizami görünüyor. Bunun dışında sadece şöyle boşluklara dikkat edin. Harekelere bakmıyorum hala alışkanlık olmadığı için ama harekelerle ilgili de şu dikkatimi çekti. Bu büyük kalemle yapılan cezim işaretidir. Bunu yaparken onun bir tane örneğini şöyle büyük kalemle yapıvereyim. Evet, bir buçuk nokta bu harfin genişliği. Sonra da burası da böyle. Yani şurada da şöyle bir üçgen var bakın. Şöyle bir üçgen oluşuyor burada. Bunların da hepsi birbirine eşit olması lazım. Şuradan itibaren koparttığınızda e, aşağıdan bir dönüş yapıyor gibisiniz. Genişliği böyle bir hafif burada tırnak bırakabilirsiniz ama dedim genişliği bir buçuk nokta, ağız genişliği yine bir kalem ağzı. Şurada da böyle bir üçgen görüntüsünü sağlayacak şekilde bu harfin şeylerini yapabilirsiniz. Diğer harekeler iyi, genel olarak iyi. Bazı yerlerde birbirleriyle paralel olma sorunları var. Ee, olur. Elinize sağlık. Evet, Nesih'e de bakalım. Ee, ders yazarken siz, ben bunu aslında çıktı alırken de bazen ayırıyorum birbirinden ama nesih satırını bir satır daha aşağıdan başlayıverirseniz sülüsün çıkartmalarını buraya yapıp nesihin de daha altına yaparsam, şimdi burada sülüs çıkartmaları yaptım. Bunun için birazcık daha aşağıya düşmem gerekecek. Ee, daha iyi olur. Bir boşluk bırakın, öyle yazıverin. İyi, bunlar güzel. Biraz fazla açılmış. Sahihan. Ee, şöyle birleşmeyi genelde yapmayız ama yaptığınız, baktığınız örnekte böyle bir şey mi vardı? Ee, böyle mi vardı bilemiyorum. Öyle olduğunu düşünerek artık değerlendireyim. Olur, harfler kendi içerisinde iyi.
Evet, harfler birazcık yukarıya doğru gitmiş sadece. Bunun dışında birleşimler falan iyi. Evet, kef güzel. Evet, bu külli de kef lam birleşimi nesihte de aynen sülüste olduğu gibi ee, daha yatık olur. Şu yüzün içerisi çok daralmış. Burası bir üçgen gibi bir görüntü oluşması lazım orada. Şekil iyi ama birazcık büyük. Lam gayet güzel. Sin dişleri falan iyi burada. H birleşimleri güzel. Şu birazcık uzun görünüyor sadece şey lam üst kısmı biraz fazla uzunca kalmış. F, ayın lam o birleşimler falan da güzel. Elinize sağlık. Başka bir metin ikisi içinde, sülüs içinde, nesih içinde yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.